Hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, bu hadisi hem Buhari rivayet ediyor hem de Müslim rivayet ediyor. Buyurdu ki, Allah insanı Rahman suretinde yarattı. Hem Buhari'nin hem de Müslim'in hadisidir bu. Allah insanı Rahman'ın suretinde yarattı. Rahman suretinde. O zaman insan aslında Allah'ın rahmetinden ibaretmiş. Onun kazanması kendi kendisi olmasıymış. Rahman olmasıymış. Kaybetmesi de o kendindeki özelliği kaybetmesiymiş, fıtratının bozulmasıymış. Eğer Allah onu Rahman suretinde yarattıysa, onun her şeyi rahmettir yani. Onun hakikati böyledir. Ama kendi kendisinden, Allah'ın kendisine tecelli ettiği o Rahman isminden mahrum kalırsa ne olur? Zalim olur. Önce kendine zulmetmiştir. Önce kendisi için zalim olmuştur. Onunla muhatap olanlar da zulme uğrar, mazlum konumuna düşer. O sürekli kendine zulmettiği için başkalarına da zulmeder. Allah rahmeti zatına farz kılmış buyurdu. Eğer Allah rahmeti zatına farz kılmışsa, yazmışsa onu insana da yazmıştır. İnsan için de yazmıştır. Rahman suretinde yarattığı insan için de onu farz kılmış ve onu ona yazmıştır. Söyledim, önce kendine rahmet ediyor. Allah mahlukata Rahman ismiyle muamele ederken hiçbir karşılık istemez, hiçbir karşılık beklemez. Kulu için istediği karşılık kulu içindir. Kul kazansın diyedir. Ama insanın rahmeti böyle değildir, tam tersinedir. Allah bir karşılık beklemez ama kul bir karşılık bekler, beklemelidir. O karşılığı beklemek kulun hakkıdır.
Bir kul Allah'ın kullarına veya mahlukata rahmetiyle, Allah'ın kendisindeki tecelli eden rahmetiyle muamele ettiğinde önce neyi kazanır? Önce Allah'ın Rahman isminin tecellisini kazanır. O kul, o Allah'ın Rahman isminin tecellisiyle ondaki rahmet, Rahman ismi kemale ermeye başlar. Bu kemalata kadar böyle devam eder. Eğer onun böyle bir hesabı yoksa, Allah ayet-i kerimede buyuruyordu ki, müminleri tarif ederken, onlar ruhlarındaki cömertliği kemale erdirmek için, onu artırıp kemale erdirmek için infak ederler dedi. Eğer biri cimri ise, o cimrilikten kurtulmak için, Allah'ın Kerim isminin tecellisini almak için ne yapmalıdır? İkram etmelidir. İkram ettikçe Allah öyle buyurdu. Ondaki Allah'ın Kerim ismi kemale ermeye, artmaya, kemale ermeye başlar. Verince ancak bu gerçekleşir. Yoksa düşününce, işte ben düşüneyim, ben cömert olmalıyım, Allah kerimdir. Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Cömert insan, Allah'a yakın, Resulüne yakın, cennete yakındır. Cömert insan, kerim insan. Cimri insan, Allah'tan uzak, peygamberden uzak, cennetten uzaktır. O, cehenneme yakın, şeytana yakındır dedi. Cimrilik. Allah'ın Kerim ismi olmayınca cimri olur. O cimrilikten kurtulmak için ne yapması gerekiyormuş? Allah öğretiyor. Onlar ruhlarındaki cömertliği, kerimliği arttırmak için, kemale erdirmek için infak ederler. Allah yolunda sarf ederler dedi.